Herkesin dikkatine.
Büyük balo. Krallığımızda düzenlenecek baloya ülkemizde yaşayan tüm genç kızlarımız davetlidir. Baloya prensimiz de katılacaktır ve bol bol dans edecektir. İşte hanımlar,
İşte hanımlar.
davetiyeniz balo için.
Anne bana davetiye geldi. Ben de baloya gelebilir miyim?
Heh, belki şunları yaptıktan sonra düşünebilirim.
Tamam, sen şunu al, ben hepsini şimdi bitiririm anne.
Hmm. Ben baloya gidiyorum. Bay bay kül kedisi. Ben baloya gidiyorum.
Ama anne hani sen bana söz vermiştin. Ben de gelecektim.
Be- benim seni bu kıyafetlerle baloya götüreceğimi mi sanıyorsun?
Ama anne hani ben de gelecektim.
Maalesef gelemezsin. Çünkü seni bu kıyafetlerle ben asla baloya götürmem.
Of ya, annem sözünü tutmadı.
Güzel kız, tatlı kız, ne için ağlıyorsun?
Annem bana söz vermişti. Ben de baloya gidecektim. Ama annem sözünü tutmadı Peri.
Ben sana yardım edebilirim ama benim sihirlerim yok. Sihirlerimi yani güçlenmem için bana yardım etmen gerek.
Tamam, ne istiyorsun ederim.
Çıkarma ve toplama problemlerini çözmen gerek.
Arkadaşlar, çıkarma ve toplama problemlerimi çözmemde bana yardım edebilir misiniz?
Evet kül kedisi. Şimdi sana tam beş tane problem soracağım. Bunları çözebilirsen baloya gidebilirsin.
Peki hadi sor bakalım Peri anne.
Kül kedisi on sekiz elbise yıkadı. Elbiselerin, elbiseleri asarken yedi tanesi yere düştü. Geriye kaç temiz elbise kaldı?
Hmm, on sekizden yediyi çıkarmam lazım. Hemen yediyi yazayım. Hmm, çıkartayım. on yedi, on altı, on beş, on dört, on üç, on iki ve on bir. on bir, ee, bir, ne? Peri anne, arkadaşlarım da bana yardım edebilir mi?
Tabii ki.
Arkadaşlar, doğru mu yaptım? Evet. Hadi ikinci soruya geçelim.
Tamam, şimdi sıra ikinci problemde. Baloya yirmi genç kız davet edildi. Altı tanesi hastalandığı için baloya katılamadı. Baloya kaç genç kız geldi?
Hmm, yirmiden altı çıkarmam lazım. on dokuz, on sekiz, on yedi, on altı, on beş, on dört, on üç. Hemen yapayım. Arkadaşlar doğru mu yaptım? Hayır.
Bir daha dene.
on dokuz, on sekiz, on yedi, on altı, on beş, on dört. Arkadaşlar şimdi doğru mu yaptım?
Evet.
Hayır. Berane doğru mu yaptım?
Tabii ki de evet. Şimdi dördüncü sorumuza geçelim. Peri annenin, Peri anne istediği dokuz fareyi yakalayan KÜLKEDİSİ dört tanesini elinden kaçırdı. Geriye kaç fare kaldı?
Hmm, dokuzdan dörde çıkarmam lazım. sekiz, yedi, altı ve beş.
Fare.
Arkadaşlar doğru mu yaptım?
Evet. Şimdi altıncı problemimize geçelim. Peri anne kül kedisine on dokuz işlem sormuştur. KÜLKEDİSİ beş tanesini çözmüştür. Baloya gidebilmesi için kaç tane daha işlem çözmesi gerekir?
Hmm, on dokuzdan bir şey çıkarmam lazım. on sekiz, on yedi, on altı, on beş ve on dört.
İşlem.
Arkadaşlar doğru mu yaptım?
Evet. Şimdi sonuncu problemimize geçelim. Kül kedisi tüm evi temizlemek için on iki kova suya ihtiyaç duymaktadır. Kovaları taşırken iki kovayı düşürüp sular dökülmüştür. Geriye kaç kova su kalmıştır?
Doğru mu yaptım arkadaşlar? Evet.
Artık baloya gidebilirsin.
Yaşasın. Baloya gidebilirim. Umarım bu baloda bol bol dans edersin.
Bilemiyorum babacığım.
Umarım sarayımıza güzel bir prenses de getirirsin.
Biraz düşündükten sonra belki kendime güzel bir ev seçebilirim. Ding dong.
Benim hemen gitmem lazım.
Nereye gidiyorsun güzel kız? Daha adımı bile öğrenemedim.
Daha çok geç kaldım. Benim hemen gitmem lazım.
Nereye gidiyorsun? Görüşürüz, benim hemen gitmem lazım. Bu ayakkabının sahibini bulup güzel prensesimi bulacağım.